5. sınıfın süper çalışkanları milyonlarla alakalı bir test daha buldum EBA'dan. Haydi birlikte çözelim. Hasan öğretmen 5 arkadaştan şekildeki gibi el ele tutuşup 5 basamaklı bir doğal sayı oluşturmalarını istiyor. Daha sonra ise oluşturulan sayının 10 binler basamağındaki rakam ile onlar basamağındaki rakamın yerini değiştirip yeni bir doğal sayı oluşturmasını istiyor. Son oluşan doğal sayı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi sayımız ne orada? 53.276. 10 binler ile onları yer değiştireceğiz. Yani 7'yi alacağız 10 binlere, 5'i alacağız onlara atacağız. Bu durumda ne olur? 73.256 olur. Cevabımız C şıkkıdır. Sayısının birler ve binler bölümündeki sayılar yer değiştirdiğinde aşağıdaki sayılardan hangisi elde edilir? Birler ve de binler. İşte bunları yer değiştireceğiz. Bunu ortaya atacağız. Ortadakini de sona atacağız. 256 duracak yalnız. Daha sonra 458 olacak ve 152'yi de sona atacağız. Bunun aynısı C şıkkında var. Şekildeki öğrencinin okuduğu sayı aşağıdakilerden hangisidir? 652 diyor, sonra milyon diyor. Önce şu 652'yi bir yazalım. 652 hayali bir nokta koyduk. Sonra 482 diyor. Hiç bin demedi, fark ettiniz mi? Demek ki binler bölümünde sayı yok. 0 0 0. Sonra 482 dediği için son birler basamağında 482 yazdık. Cevabımız B şıkkıdır. 24.876.531 sayısının 100 binler basamağındaki rakamın basamak değeri. 100 binler basamağımızda burada ne var gördüğünüz gibi 8. 8'in basamak değeri dersek 8 çarpı 100 bin. O da ne yapar? 800 bin yapar. Cevabımız nedir? D şıkkıdır. Tahtaya yazdığım sayının 100 milyonlar ve 100 binler basamağındaki rakamlar yer değiştirdiğinde hangi sayı elde edilir? 100 milyonlarda 5 var ve 100 binlerde 9 var. 9'da 5 yer değişecek. Yani 9'un yeri, 5'in yerine 9 yazalım. 948 milyon 563 bin 134. İşte bu sayı elde edilir. 247 milyon 371 bin 768 sayısındaki 7 rakamlarına ait basamak değerlerinden en büyüğü kaçtır? Şimdi bu en büyük deyince benim aklıma burası geliyor. Çünkü orası milyonlar basamağı. 7 milyon var orada. 7 milyonu yazdık. Hepsini yapalım gelin gençler. Şu 7 10 binler basamağında olduğu için bunun basamak değeri 70 bindir. Bu 7 ise yüzler basamağında olduğu için bunun basamak değeri de nedir? 700'dür. Tabii ki en büyük olan 7 milyondur. B şıkkıdır.
Yukarıda verilen bilgiler seçeneklerdeki sayılardan hangisine ait olabilir? Basamak sayısı 6'dır diyor. A şıkkı gitti. A şıkkı gördüğünüz gibi 5 basamaklı. Birler bölüğünü oluşturan sayı 240'tır diyor. Bak burası da 240. Burası da 240. C de gitti. Yüz binler basamağındaki rakam 4'tür. Yüz binler basamağı dediğimiz işte burası, bu 3'müş. Ama bakın buradaki yüz binler basamağımız ne? 4'müş. Bize de 4'tür dediği için cevabımız D şıkkı olur. 0, 1, 2, 3 ve 4 rakamları kullanılarak yazılabilecek 5 basamaklı en küçük ve en büyük doğal sayının toplamı nedir diyor. 5 basamaklı yazabileceğimiz en büyük 43.210 sayısı. En küçük ise 1, 0, 2, 3, 4. İşte bunların bana toplamını soruyor. 4, 4, 4, 3 ve de 5. 53.444. Cevabımız C şıkkı olur. Birler bölüğündeki sayı 235. Şimdi bölükleri şöyle ufak ufak yapalım. En sonucu neydi arkadaşlar burası? Birler bölüğü. İşte burası neymiş? 235'miş. Şu ortası neydi? Burası da binler bölüğüydü. Binler bölüğünde de ne varmış yukarıda gördüğünüz gibi? 742. Milyonlar bölüğünde ise 78. Hemen 78 şu tarafa doğru yazdık. Burayı boşuna çizmişiz diyoruz. 78 milyon 742 bin 235. Cevabımız A şıkkıdır. 24.587 sayısı sayı boncukları gösterme aşağıdakilerden hangisidir diyor. İlk başta 10 binler basamağında 2 var. Bakın burada 10 binlerde 2 var. Sonra binlerde ne var? 4. Binlerde 4 tane olacak. Bakın burada da yine 4 tane var. Yüzler basamağında 5 olacak. Bakın yüzler basamağında 5. Sonra onlar basamağında 8 olacak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ve de birler basamağında 7 olacak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Cevabımız B şıkkıdır. Beşler çok şanslısınız. Akıncı Matematik gibi bir arkadaşınız var sizin. En kısa zamanda yeni EBA testleriyle karşınızda olacağız. Bay bay.